Benim askerde en güldüğüm olaydır bu. Çünkü her gün sadece dalga geçtim bu olaydan sonra. Askerliğin en iyi anısını anlatıyorum şu an. Timin çavuşu hasta oldu. O gün de tuvalet temizliği var, tamam mı? Sırayla ekipler, timler gidiyor böyle. O gün de bizim timde sıra. Bizim çavuş hasta oldu, revirde yatıyor. Oğlum onun askerliği nasıl uzadı amına koyayım. Çocuğa fena kilitlediler. İki revirde yattı diye. Neyse bizim çavuş yok. Bizim de bir komutan var. Beni de çok seviyor. Baktı baktı böyle, tamam mı? Çavuş olmak isteyen var mı dedi. Böyle insanlar ben komutanım falan diye ileri atılmaya başlarken Deniz gel dedi. Gittim, Deniz sensin dedi çavuş bunların, tamam mı dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Abi çavuşun olayı da şu. Çavuş temizlikte hiçbir şeye dokunmuyor. Neyse gittik. Ben dışarıdayım. Benim buddy yeri süpürüyor önümde. Ön tarafı temizliyor. Durdu. Sigaram bitti ya. Şöyle aldım. Salih şurayı unutmuşsun dedim. Nereye abi dedi. Tam döndü. Dedim sigara bitti ya. Şöyle attım sigarayı önüne. Şurayı unutmuşsun Salih dedim benim sigarayı gösterip. Bak şöyleydi. Nereye unutmuşum abi? Böyle baktı bana. Yani sikecek sandım. Ama çavuşum. Yapacak bir şey yok. Öyle. Benim askerde en güldüğüm olaydır bu. Çünkü her gün sadece dalga geçtim bu olaydan sonra.